Kayıt açtım, kayıt açtım, kayıt açtım. Gel. Gel hele gel gel gel. Kayıt aha. Şurada. Aha bu. Bu, bu, bu. Bak. Netherite seti de çağırdı. Şurada bir yere kaçtı onlar. Dur. Dur, dur. Şurada bir yerde, şurada bir yerde, şurada bir yerde. Ne tarafa kaçtı? Dur. Şunları ekeyim geri. Şuradan girmeye kadar. Şurada bir yerdeler. Şurada bir yerdeler. Az önce Netherite setli vardı bizim. Şu, şunu öldürdü. Yavuz Alper. <gasps> Bizim Yavuz Alper'i mi öldürdü o? Seti gitmiş lan. Netherite seti o. Oha. Claim taciz yüzünden öldü eleman. Öldür onu. Öldür onu oğlum. Koru bizi, koru bizi, koru bizi. Kaçıyor, kaçıyor, kaçırıyor. Öldürdü mü? Kim öldü? Gitmediler Allah. Geri kabul, geri kabul et, geri kabul et, geri kabul et. Ay şurada, şurada, şuraya gittiler. Şurada. İçeri girmeye çalışıyor. Nerede? Şu bak. Efe Kral. Efe Kral bir şey, bir şey, bir şey. O. Aha yakaladım birini. Efe Kral. Şu, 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 şu. Koş, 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 koş. Şu an videoyu çekeceğim, videoyu çekeceğim, yakalayacağım. Videoyu çekeceğim, yakalayacağım. Aha. Kaçış yok, kaçış yok, kaçış yok, kaçış yok onun. Bu bizim mi? Bilmiyorum, göremedim. Bizim olabilir. Banlamayın, banlamayın bunu. Bizim olabilir. Tahmin, e, tahmin yeteneğim kötüdür. Aşağı düşmem lazım. Kim öldü, kim öldü, kim öldü? Bu kim? Efe Kral kesmiş. Efe Kral bak. Efe Kral. Efe Kral. Kesin şunu. Şu kim? B M F'yi kesiyor. B M F'yi kesiyor. Yavuz. Yavuz koru bizi Yavuz. Yavuz, Yavuz, Yavuz. Okum yok ya. Ok lazım, ok lazım, ok lazım, ok lazım. Acil sığınak, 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 sığınak. Bu arada şu an bunu izleyen yetkililer. Umarım izlerim ama ne olur, ne olur. Kimseye açıklamayın. Aşağı. Aşağı, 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 aşağı. Benim oklarım nerede oklarım? Oklarımı arıyorum. Oklar, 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 oklar. Heh, ver, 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 ver. Yukarı. Ama buradan yukarı çıkalım. Geri, geri yukarı, geri yukarı, geri yukarı. Okçu sahası. Okçu sahasını al, okçu sahası, okçu sahası haydi. Zaten bir de Aybandi kaldıydı bize savaş açmadığı. Bandiland savaşıyor bak. Aybandi'nin kendi sunucusu ve kendi adamları bize saldırıyor şu an.
Oklayacağım, oklayacağım, oklayacağım onu. Gel. Gel gel gel, oklarım seni. Oy. <laughs> Oy loyle gel. Gel gel emmi, gel gel. Şöyle buga sokayım. Allah, bir daha öldü biri. Sakın sakın sakın, koru koru koru. Düşmem lazım benim buradan. <clears throat> Bir daha bir daha bir daha bir daha. Dıkşı. Yemedi. Yemedi yemedi yemedi. Bir daha geliyor. Bir daha geliyor. Kapat. Yukarı kapat. Kapat yukarıyı. Ya kasabanın sahibi de yok ya ortalıkta. Kasabayı savunacağız yani. Normalde hiç böyle bir şey de yaşanmaz yani. Sıradan bir gün. Bugün hiç hayırlı geçmeyecek galiba bugün. Tamam şöyle. Araya giriyorum. Şunu al. Yukarı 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 yukarı. Tamam, oklayacağım onu. Bu arada izliyorsanız bunu ne olur. Yardım. Yardım. Bunu izleyen kişilerden yardım istiyorum. Aha içerideyim, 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 içerideyim. Korun. Allah, ben şu an yakalanmazsam onu belki öldürebilirim oklayarak ama zor şu an onu öldürmem. Dur şuradan Rauch'u hemen yazalım. Bir soralım bir daha gelmezler değil mi diye. Bir de kasaba sohbetine kaldım. Onu nasıl çıkar? Aa geldi. Yine bu geldi ya. Yukarı. Gelemeyecek kadar yukarıya çık. Yayı çek. Nerede o? Aha orada. Emmi seni görmedim. Aba okladım onun kafasından. Gel gel gel. Oradan çık bir daha gel, seni oklarım. Gel. İstediğim şikayet edelim. Şikayetçiyim, şikayetçiyim yavrum. Şikayetçiyim. Şikayetçiyim. Şikayetçiyim bunlardan.
Şikayetçiyim bunlardan, hadi. Sıkıyorsa gel bir daha. Oklayacağım. Okçu kulesi lazımmış bize. Okçu kulesi yapacağım. Video çok uzun oldu ya, neyse. Kapatacağım. Belki yeniden açarım. Bilmiyorum. Açabilirim de açmayabilirim de, açarsam yeni videoyu da atarım size. Arka- e, şey yetkili. Tamam. Şimdi ben hemen ticket açacağım. Görüşmek üzere.